Kötü karakterlere o kadar iyi can veriyor ki insanın gerçekten nefret edesi geliyor. 24 Şubat 1984'te Diyarbakır'da doğdu Ferit Kaya. 7 kardeşin en küçüğüydü. Aile onun hayatında hep çok önemli bir yere sahip oldu. Klasik bir aile hayatları vardı. Babası işçi, annesi ev hanımıydı. Babası tek maaşla 7 çocuk büyütmeye çalışan cefakar bir babaydı. 3 abisi, 3 de ablası var. Bir abisi sinema televizyon mezunu. Anadolu'daki pek çok aile gibi mütevazı bir yaşam sürüyorlardı. Ancak o, Mimar Sinan Devlet Konservatuarı Tiyatro Ana Sanat Dalı'na kaydolarak hayatını değiştirdi. Hayatına şekil veren en önemli olay, 2002 yılında lise eğitimini bitirdikten sonra büyük bir cesaretle Diyarbakır'dan İstanbul'a gelerek konservatuara girmesi oldu. 2007'de Biket İlhan'ın yönetmenliğini yaptığı Mavi Gözlü Dev filmi ve oradaki performansıyla aldığı iki ödülle kariyeri şekillenmeye başladı. Ailesi bu süreçlerde en büyük destekçisiydi ama elbette oyunculukla ilk tanışması da daha geçmişe dayanıyordu. Bu maceranın nasıl başladığını Hürriyet Aile'den Hanife Yaşar'a şöyle anlatmıştı. 6. sınıftayken bir hocam vardı, bizi tiyatroya götürmeye başlamıştı. Tiyatro da neymiş deyip kaçardım. Bir gün abimin arkadaşının aracılığıyla tiyatroya gittik. Işıl Kasapoğlu rejisinde 12. Gece adlı oyun. Orada çocukların burnuna kırmızı boyalar sürüyorlardı. Benimkini de boyadılar. Tuvalete gidip kendimi görünce çok beğendim. Eğlendim o halimle. Sanırım bendeki altyapı o gün oluştu. Sonra lise tiyatrosu, Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin tiyatrosu, üniversitenin Tiyatro Anadolu isimli tiyatrosunda misafir olarak oynadım. Ardından Mimar Sinan Üniversitesi'nin sınavlarını kazandım. İlk geldiğimde diksiyonum bozuktu. Ama hocalarım bana güvendiler. Sonuçta teknik bir sorundu bu. Eğer bu işi seviyorsan ve hayatını adamayı göze almışsan çok çalışmalısın ki ben de öyle yaptım ve çalışmaya devam ediyorum. Oyuncu olmaya karar verdiğini ilk söylediğinde çok katı olmamakla birlikte ailesinden bazı karşı çıkmalar oldu. Ailesi daha önce hiç tiyatroya gitmemişti. Anne ve babası doktorluk, mühendislik gibi meslekleri seçmesini istiyorlardı. İki abisi çok destekledi onu. Sınava girip kazandı. Dizilerde rol almaya başladığında anne ve babası da ikna olmuştu. Pek çok dizi ve filmde oynadı. Erkekler Ağlamaz, Menekşe'yle Halil, Kavak Yelleri, Kollama, Bu Kalp Seni Unutur Mu, Gecenin Kanatları, Öyle Bir Geçer Zaman ki, Muhteşem Yüzyıl, Kötü Yol, Kayıp, Emanet, Şefkat Tepe, Niyazi Gül Dörtnala, Arka Sokaklar, Adı Efsane, Aşk ve Mavi, Ölümlü Dünya, Kuzgun, 7. Koğuştaki Mucize, Çukur, Alparslan Büyük Selçuklu, Yargı gibi yapımlarda oynadı. Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisinde yıldızı oldukça parlamıştı. Dizideki siyasi kanat kısmı bitip aile hikayesine dönünce diziden ayrıldı. Bu Son Olsun filminde pek çok kişi onu Kemal Sunal'a benzetti. Hürriyet aileye verdiği röportajda şöyle demişti: Aktör olma sevdasıyla Yılmaz Güney bulmaya gelmiş naif bir karakter. Çok severek oynadım gerçekten. Kovboy Ali karakteri oyunculuğa gönül vermiş, Yılmaz Güney bulmanın peşinde. Kovboy Ali filmini belki 500 kere izlemiş biri. Ama onun saflığı, içtenliği ve duygusal tarafı Şaban karakterine çok benziyor. Sette oynarken bile bu Şaban'a benzedi denildi. O karakterin yapısından kaynaklı bence. Yoksa Kemal Sunal'ın yanına yaklaşmam mümkün bile değil. Arada iyi roller oynasa da genelde kötü karakterlerle çıktı karşımıza. Rolünü daha ilk bölümden seyirciyi kendine düşman edebilecek kadar iyi canlandıran Ferit Kaya, oynadığı sert karakterler sebebiyle izleyicinin gözünde farklı bir imaj oluşturuyor. Hürriyet'e verdiği röportajda genellikle oynadığım karakterlerden dolayı sert bir mizaçla karşılaşacaklarını düşünüyorlar. Öyle olmadığını görünce de çok şaşırıyorlar. En çok karşılaştığım tepki bu oldu bugüne kadar demişti. Geçtiğimiz Eylül ayında oyuncu Ferit Kaya, sevgilisi Yasemin Ceren'le memleketi Diyarbakır'da hayatını birleştirdi. Düğüne Erkan Avcı, Barış Arduç ve Taner Ölmez gibi ünlü isimler de katıldı. Dile kolay 20 senedir birçok farklı projede sayısız karaktere hayat verdi. Bu süreçte her zaman kendini daha fazla geliştirmek için çaba gösterdi. Her projenin kariyeri üzerinde ayrı bir katkısı var. Her rol ona yeni bir şeyler öğretti, yeteneklerini geliştirdi ve oyunculuk anlayışını genişletti. Şimdilerde Uzak Şehir dizisinde Demir Baybars karakterine can veriyor. Ozan Akbaba, Sinem Ünsal, Gonca Cilasun, Müfit Kayacan, Alper Çankaya, Ferit Kaya, Sahra Aşar, Dilin Döğer, Atakan Özkaya, İlkay Kayku, Nazmi Kırık, Mine Kılıç, Zeynep Kankonde gibi isimleri buluşturan Kanal D'nin Ayna Yapım imzalı dizisi Uzak Şehir 11 Kasım Pazartesi günü izleyiciyle buluştu. Çekimleri Mardin'in tarihi dokusunda devam eden dizinin yetenekli oyuncusu Ranini TV'ye verdiği röportajda Uzak Şehir aslında her ne kadar uyarlama bir proje olsa da seyirciyi oldukça sürprizli bir hikaye bekliyor. Özellikle de benim canlandırdığım Demir karakterinin seyirciye ters köşe yapacağını düşünüyorum. Ben kendi adıma senaryoyu okuduğum andan itibaren heyecan doluyum ve bunu seyircimizle paylaşmak için sabırsızlanıyorum demişti. Her hafta kendi izlenme rekorunu kıran dizi seyirci tarafından çok sevildi. Hürriyet'e verdiği röportajda Uzak Şehir'in geniş bir kitle tarafından ilgi görmesi ve konuşulması bizim için büyük bir gurur kaynağı. Bu proje uzun bir emeğin ve ortak bir hayalin ürünü. İnsanların hikayemize bu denli bağlanması doğru bir iş çıkardığımızın en güzel kanıtı diye düşünüyorum. Bu başarıyı öncelikle güçlü bir hikaye ve işini tutkuyla yapan bir ekibe bağlıyorum.
Uzak Şehir hem gerçek duygulara dokunan bir senaryoya sahip hem de her detayıyla izleyiciyi içine çeken bir dünyaya davet ediyor. İzleyici samimiyeti ve emeği hissediyor olmalı ki her hafta bizi destekliyor ifadelerini kullandı. Aynı röportajda can verdiği Demir karakteriyle ilgili ise şunları söyledi. Demir dışarıdan bakıldığında oldukça sert, katı ve mesafeli bir karakter gibi görünüyor. Ancak onu yakından tanıdıkça aslında bu sertliğin yaşadığı travmaların ve hayatla kurduğu zorlu mücadelenin bir yansıması olduğunu anlıyoruz. İç dünyasında çok daha kırılgan ve duygusal bir tarafı var. Belki de bu sert kabuk onun kendini koruma yöntemidir. Demir'i canlandırırken bu ikiliyi dengelemek çok önemli. Onun sadece sert yanlarını değil, duygusal çatışmalarını ve içsel kırılmalarını da göstermek istiyorum. Çünkü bu çatışmalar onu bir karakter olarak oldukça zenginleştiriyor. Demir dizinin kötü karakteri ama bu kadar sevilmesi gerçekten beni çok mutlu ediyor. Sanırım izleyiciler onun sadece kötü bir figür olmadığını, altında daha derin ve insani bir taraf olduğunu hissediyorlar. Bu da karakterin güçlü yazıldığını ve ekranda doğru bir şekilde hayat bulduğunu gösteriyor. Bu gibi yorumlarla ben de sık sık karşılaşıyorum ve bunları görmek beni daha çok motive ediyor. Çünkü kötü karakterlerin sevilmesi kolay değil. Demir izleyicide hem öfke hem merak uyandırıyor. Üstüne bir de bazen güldürüyor. Belki zaman zaman kendilerinden bir parça buldukları ya da onun neden böyle olduğunu anlamaya çalıştıkları için bu kadar ilgi çekiyor. Biz de Ferit Kaya'ya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice projede izleyebilelim.